Bilindiği gibi e, biz e, Ordu ilinde otuz iki yıldır kulüp işletiyoruz. Tabii ki bu e, kulüp işletirken biz tekvando ile başladığımız kulüpte on altı branşta kulübümüzde e, faaliyetleri yükselttik. Bu yıl e, on yedinci branşı kulübümüzde açtık. Bu branş kulübümüzde olmayan ilk kez olacak olan Kempo savunma sporları. Aynı zamanda ben bu Kempo savunma sporlarının Ordu il temsilcisi olarak atandım. Mazbatam ulaştı elime. E, tabii ki e, şu an kulübümüzde bunun altyapısı olaraktan sporcudan başka bir şeyimiz yok. E, bunun e, geliştirmek için Ordu ilimizin ilçelerindeki yine bu arkadaşlarımızla, antrenör arkadaşlarımızla istişare ederekten e, Kempo Federasyonu'na e, açılmış olacağı antrenör ve hakem seminerlerine antrenör arkadaşları yollayacağız. Önce eğitmeni olacaklar. Sonra da biz sporcularımızı onlar gelecekler, eğitecekler. Biz şu an federasyon olarak e, buraya temsilci atadılar sadece beni ama Ordu ilimizde sadece şu an faaliyetlere e, bu yıl katılabilir miyiz, yetişebilir miyiz derken yetişemeyebiliriz. Ama gelecekte bu Kempo Karate'nin de Ordu ilinde yeşereceğini, aynı tekvando gibi, güreş gibi, judo gibi faaliyetleri olacağına inanıyorum. Çünkü artık e, Kempo Karate dünyada kendini kanıtlamış bir e, spor branşıdır. E, kuruluşu e, ülkemizde, yani Türkiye'de iki bin iki yılında bu federasyon kuruldu. Başkanımız Halis Avşar federasyon başkanımızdır. Ben kısaca e, federasyonumuz hakkında, e, Kempo Karate hakkında bilgi e, e, vermek istiyorum. Kempo üst düzeyde oturmuş saldırı ve savunmaya yönelik sistemize edilmiş bir dövüş sanatıdır. Eşit şiddetle el ve ayaklarda yapılan saldırı teknikleri posevize edilmiş e, fırlatma ve aşağı alma, silahlı silahsız saldırı veya savunma ruhsal iyileştirmeye yönelik bir sanattır. Kempo okullarında sarı kuşaktan sonra bıçak, sopa, sopaya karşı savunma teknikleri öğretilmeye başlar. Ayrıca silahları nasıl kullanılacaklarını da öğretirler. Bunun amacı savunma sistemini daha iyi kavrama şeklidir. Bunun silahları dediğimiz nunchaku, yani bizim filmlerde gördüğümüz nunchaku, kısa sopalar, uzun sopalar, kılıç ve bıçaktır. Tabii ki bu şu an yani ülkemizde en çok polis teşkilatımıza ve askeri okullarımıza savunma sanatı olarak öğretiliyor. Seminerler veriliyor. İl ve ilçelerde sürekli kaymakamlıklarımız doğrultusunda polis teşkilatımıza sürekli seminerler veriliyor. Yeni yapılacak olan Antalya Serik'te sağlık personelimize Verilecek bir seminer var şu anki yakın zamanda. E, tarihi bu yıl içerisinde yapılacak olan, yani Haziran ayında. İşte biz e, bunun haricinde bu e, resmi kurumların e, seminerleri bittiğinde de açılacak olan antrenör seminerisine Ordu ilimizden antrenör yollayacağız bu federasyonumuza. Antrenörlerimiz yetiştikten sonra da e, sporcularımızı yetiştirecek ve aynı zamanda maçlarına da katılacağız. E, biz e, bu e, Dünya Federasyonu'na üye olmuş bir e, federasyon. E, yani yeni bir branş değil, yeni bir şey değil. Ülke, bunu filmlerde falan görüyoruz. Ülkemizde de e, yaklaşık yirmi yıldır var. E, tabii ki e, en son Avrupa Şampiyonası'na katılmış bu milli takım. Katıldığında Portekiz'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda bu e, pandemiden önce on, iki bin on dokuz yılında en son yapılan Avrupa Şampiyonası'nda ülkemize on dört madalya getirdi. E, branş e, bize fazla bir uzak değil. E, biz zaten e, yapıyoruz. Sadece karate yapmıyorduk kulübümüzde. Biz uzak doğu sporları yapıyoruz. Bu da uzak doğu sporu, sa-, e, savunma sporu. Sadece bize yabancılığı silahlı silahsız kullanma şekli. El ve ayakla yapılan e, yani bazı teknikleri bizim yaptığımız e, judo olsun, tekvando olsun, jiu-jitsu olsun onda var, yani kullanıyoruz dedik. Öğretiliyor, e, seminerler veriliyor. İl ve ilçelerde sürekli e, kaymakamlıklarımız doğrultusunda polis teşkilatımıza sürekli seminerler veriliyor. Yeni yapılacak olan e, Antalya Serik'te sağlık personelimize e, verilecek bir seminer var şu anki yakın zamanda. E, tarihi bu yıl içerisinde yapılacak olan, yani Haziran ayında. İşte biz e, bunun haricinde bu e, resmi kurumların e, seminerleri bittiğinde de açılacak olan antrenör seminerisine Ordu ilimizden antrenör yollayacağız bu federasyonumuza. Antrenörlerimiz yetiştikten sonra da e, sporcularımızı yetiştirecek ve aynı zamanda maçlarına da katılacağız. E, biz e, bu e, Dünya Federasyonu'na üye olmuş bir e, federasyon. E, yani yeni bir branş değil, yeni bir şey değil. Ülke, bunu filmlerde falan görüyoruz. Ülkemizde de e, yaklaşık yirmi yıldır var. E, tabii ki e, en son Avrupa Şampiyonası'na katılmış bu milli takım. Katıldığında Portekiz'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda bu e, pandemiden önce on, iki bin on dokuz yılında en son yapılan Avrupa Şampiyonası'nda ülkemize on dört madalya getirdi. E, branş e, bize fazla bir uzak değil. E, biz zaten e, yapıyoruz. Sadece karate yapmıyorduk kulübümüzde. Biz uzak doğu sporları yapıyoruz. Bu da uzak doğu sporu, sa-, e, savunma sporu. Sadece bize yabancılığı silahlı silahsız kullanma şekli. El ve ayakla yapılan e, yani bazı teknikleri bizim yaptığımız e, judo olsun, tekvando olsun, jiu-jitsu olsun onda var, yani kullanıyoruz dedik. E, biz e, bize böyle bir basın açıklaması e, yapmaya e, uygun gördüğünüz için size de teşekkür ediyoruz.
Hayırlı.